Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berke, bugün sizinle birlikte arkadaşlar ee, Minecraft oynuyoruz. Çok uzun süredir YouTube'a video atmıyordum arkadaşlar. Çünkü e, derslerimden dolayı. Siz de derslerinizi ertelemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve ben de beş altı gündür hastayım arkadaşlar. E, lütfen yorumlara geçmiş olsun yazın. E, arkadaşlar bugün Minecraft'ta Among Us yapacağım. Imposter Among Us arkadaşlar. O karakteri biliyorsunuzdur. Ee, ben benim daha önce böyle bir dünya açmıştım arkadaşlar. İzlemeyen varsa izlesin o videomu da. Böyle yerler yapmıştım arkadaşlar. Şimdi Among Us yapacağım arkadaşlar. Ee, tam buraya. Şimdi buraya Among Us'ımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ee, ben bir tane dünyada Hello Neighbor yapmıştım arkadaşlar. Onu da nasıl, eğer bu videoya beş like atarsanız ben Hello Neighbor nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Ee, ben açık mavi yapmak istiyorum. Açık mavi Imposter. Ee, şimdi şimdi ben gereken malzemeleri alıyorum arkadaşlar. Bir tane de siyah beton lazım. Heh. Tamam arkadaşlar. Şimdi ee, heh. Şuraya yapacağım arkadaşlar. Ee, şöyle ee, ayaklarından başladım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Evet. E, azıcık yukarı çıkalım arkadaşlar. Ee, şöyle. Heh. Ee, şimdi e, şuradan tık daha. Heh. Şöyle arkadaşlar. Ee, ben geçtim, normal halde yapayım arkadaşlar. Ee, şöyle. Ee, şuradan. Evet, şuradan e, şöyle çıkıyorum arkadaşlar. Bayağı da büyükmüş. Ha, çıkıyorum arkadaşlar. Aynı oldu, aynı oldu mu? Oldu arkadaşlar. Şimdi şuralarını da yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Bir boşluk kalmış. Heh. Bayağı güzel oldu. Şimdi bacaklarını yapıyorum arkadaşlar. Biraz daha mı kalın yapsaydık acaba? Sence arkadaşlar biraz daha bacaklarını kalın mı yapsaydık? Şöyle birazcık daha ben ineyim.
Ay yanlış yaptım. Heh. Bu arada arkadaşlar bu sefer yanımda hiç kimse yok. Tek başıma oynuyorum. Ee, bayağı güzel oldu. Hmm, şimdi gövdesine geldi arkadaşlar sıra. Hmm, şuradan bir tık daha mı yükseltsek? Acaba nasıl olur arkadaşlar? Bir tık daha yükseltelim bakalım arkadaşlar. Güzel olursa diğer bacağını da yapacağım. Yani şöyle. Şöyle arkadaşlar. Böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Şunu da hemen yapayım. Ee, bu arada arkadaşlar benim videolarımı izliyorsunuz ama kanalıma abone değilsiniz arkadaşlar. Ee, lütfen bildirimleri açıp kanalıma da abone olun lütfen arkadaşlar. Artık dokuz aboneden kurtulalım. Yoksa yani arkadaşlar ben size güveniyorum. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, evet bayağı bacaklarını da yaptım. Şimdi gövdesine geçelim. Ee, şuradan şöyle. Arkadaşlar eğer video e, biraz kısa olursa ben Hello Neighbor'da yapabilirim arkadaşlar. Ama kısa olacak mı onu bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle çık. Heh. Şöyle. Ee, kır. Heh. Şuradan şöyle kafasını yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar bir oyunda hikayeli bir bölüm istiyorsanız yorumlara yazın. Örneğin Brookhaven'da böyle bir hikaye yapayım mı arkadaşlar? Onu yoruma yazın. Onu yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, şöyle. Olacak mı acaba imposter'ım? Heh, şuradan da e, şöyle. Heh. Şöyle arkadaşlar. Ee, şöyle. Nasıl birleştireceğim? Heh. Şöyle. Ay arkadaşlar bu arada bu oyunun e, şeyini unuttum. Ay. Ayarlarını. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Ayarlara giriyorum. E, açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Bekliyoruz. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan bazı şeyleri ateş yayılmasın etrafa. E, hileler etkin.
Ee, her zaman gündüz ayarlayalım arkadaşlar ki şey olmasın arkadaşlar. Ee, hep gündüz yapmak zorunda kalmayalım ve evet şu anda hep gündüz olacak arkadaşlar. Ee, böyle bir mod ayarladım. Yani böyle bir ayar yaptım. Ama yağmuru ve fırtına falan da olmasa o da güzel olurdu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada Brookhaven'a yeni bir güncelleme geldi. Onu da oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi şöyle ee, şuradan da şöyle. Heh. Birazcık garip oldu ama birazcık garip oldu arkadaşlar. Şurasını ben kıvrımlı yapacağım arkadaşlar. Ee, şöyle şuradan ee, heh. Şunları ben kırayım arkadaşlar. Ama muhtemelen kısa bir video olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden ben Hello yapımını da gösteririm arkadaşlar. Ee, şimdi şuralarını kırıyorum. Yanlış yere kırdım. Şuradan. Heh. Ee, şuraları da kır. Bu arada arkadaşlar kuzenim veya başka bir arkadaşımla video gelmesini istiyorsanız yorumları beğen. Arkadaşlar e, şeyi beğenin arkadaşlar. Videoyu beğenin arkadaşlar. Biraz şey arkadaşlar, bir ses duydasın, duyduysanız o baba sesiydi de ondan arkadaşlar. Konuşamadım da. Heh. E, evet arkadaşlar. Ne diyordum? Heh. Brookhaven'ın gelmesi için arkadaşlar bu videoya beş like atın. beş like gelirse Brookhaven gelecek arkadaşlar. Ee, maceralı da çekebilirim arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, biraz fazla gittim. Ha, şuradan şöyle birleştiriyorum arkadaşlar Among Us'ımızı. Oyunu bile, biliyorsunuzdur. Oyunu biliyorsunuzdur diye umuyorum arkadaşlar. Galiba kafası biraz yamuk oldu arkadaşlar bu sefer de. Ee, şöyle yapayım arkadaşlar. Zormuş. Kolay dedim de zor çıktı ya. Bayağı zormuş meğersem arkadaşlar. Ee, şöyle. Evet. Buna şurasını kıracağım tabii ki. Olmadı mı? Şurasını ben e, bir kırayım arkadaşlar.
Ee, şöyle. Ben şöyle kırıyorum arkadaşlar. Ee, şurasını da kır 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 kır. Hı. Kırıyorum arkadaşlar. Heh. Şöyle. Heh. Oldu mu? Among Us'ın kafası hep yamuk oluyor ama ben artık şöyle yapacağım arkadaşlar çünkü bayağı zor oldu. Şöyle. Ee, nereden orası? Ee, arkadaşlar bu arada benim diğer videolarımı da izleyin. Onlar da çok güzel videolar arkadaşlar. Ee, Mehmet'in gelmesini istiyorsanız tekrardan arkadaşlar. Ee, arkadaşlar daha demin telefon çaldı, kusura bakmayın. Ee, şimdi devam edelim. Ha, şurasında kalmışız. Ben gece olmuş. Her zaman gündüzü ayarlamıştım. Neden gene gece oldu arkadaşlar? Bir daha bakayım. Ben mi yanlışlıkla açtım acaba? Nerede arkadaşlar o? Ha, açık değilmiş her zaman gündüz. Ha, şimdi açık arkadaşlar. Şimdi gündüz olacak hep arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ay. Şöyle. Şurasından. Arkadaşlar bu arada istediğiniz oyunları yorumlara yazın. E, ben de oyunları onları oynarım arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar ben e, yarın okula gideceğim. Siz de okulunuzu ve derslerinizi ihmal etmeyin arkadaşlar. E, Among Us nasıl oldu? Güzel oldu ama şurası biraz kaygın. Şöyle. Şurayı kırayım. Bayağı bir zormuş arkadaşlar Among Us yapmak. Yani ben hiç bu kadar e, zor olacağını düşünmemiştim arkadaşlar. Meğersem zormuş. E, şöyle yapıyorum arkadaşlar. Evet şöyle. Şöyle. Arkadaşlar e, siz yorumlara kiminle oyun oynamamı istiyorsanız onu yorumlara yazın arkadaşlar. Burayı da kır. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle. Şöyle ineyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ee, nerede nerede? Ee, şöyle tamam. Ee, bayağı da büyükmüş Among Us. Böyle bir şey yok yani. Şurasını kırıyorum arkadaşlar. Bayağı garip bir şey oldu. Şöyle arkadaşlar. O ses neydi be? Arkadaşlar ses duyulmasın diye telefonu kıstım. Garip bir ses geldi ama olsun. Şimdi şöyle kırıyorum arkadaşlar. Burasını da kır. Tamam. Ee, e, bakayım şöyle. Şurayı da kır. Arkadaşlar ben bunun desenini o zaman bir düzelteyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben şimdi bunu desenledim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bakın. Ee, gör gibi bayağı güzel oldu. Şimdi içini dolduracağım arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlar. Yine yağmur yağıyor arkadaşlar. Tekrar yağmuru yok edelim. Şöyle. Ee, şöyle arkadaşlar. Ay. Şöyle arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle. Hı. Şöyle arkadaşlar hızlıca dolduruyorum. Ee, şöyle. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle. İndireyim. İneyim şimdi aşağı. Allah. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Ay. Evet arkadaşlar. Şunu da heh, kırdım. Şöyle.
Ee, bu arada arkadaşlar kuzenimin kanalına, yani Erdem'in kanalına da abone olun mutlaka arkadaşlar. Onun da çok güzel, eğlenceli, komik videoları var arkadaşlar. Ee, onun adı da arkadaşlar Erdem Oyunda ama siz şöyle yapın arkadaşlar. Ee, benim ilk Minecraft oynadığım, yani Ahmet Ali ile oynadığım videoya girin. Oradan yorumlarda Erdem'in e, baş harfi var arkadaşlar. Ona bir kere tıklayın. Sonra bir kere daha tıklayın arkadaşlar. Onun kanalına girersiniz. Ona da mutlaka abone olun. Ee, birazcık büyük mü oldu acaba arkadaşlar? Bayağı büyük oldu gibi. Şurasını azıcık açacağım arkadaşlar. Çok büyük çünkü. Evet arkadaşlar, şöyle nasıl oldu? Heh, şimdi güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle ee, şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi ee, şöyle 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 heh. Ee, şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel oldu. Şurasına da cam koyalım. Among Us'ın camının ortası, yani yüzün ortasında cam var arkadaşlar. Ama bu sefer de şurası küçük kaldı. Şurayı da büyütelim. Ee, şöyle. Olmadı arkadaşlar. Şöyle. Heh. Oldu arkadaşlar. Ee, güzel oldu. Ama arkadaşlar e, Among Us'ta şöyle bir maske takıyorlar arkadaşlar Among Us'a. Ben onu yapacağım. Ee, neredeydi? Hemen betonlara gireyim arkadaşlar. Bu değil. Heh. Hangi betonda arkadaşlar? Tam da hatırlamıyorum. Bu muydu yoksa? Hmm, arkadaşlar hatırlamaya çalışıyorum şu anda. Hangi renk diye. E, düşün, mor galiba arkadaşlar. Evet, sonra bir de siyah. Ha, siyah vardı. Beyaz da var. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar neden? Gerçi mor ama ben açık mavi yapmak isterim. Daha güzel olur. Bakın arkadaşlar, e, şimdi şöyle maviyle dolduracağım bunu üst cam yerine. Şöyle arkadaşlar ve böyle tamam. Ee, gerçi şurası beyaz olacaktı. Beyaz yapalım arkadaşlar burayı.
Tamam arkadaşlar, şöyle yapıyorum. Elinde bir de bıçak olacak arkadaşlar. Evet, şimdi şurası da gözlerini yapalım. Ama birazcık kaydı gözleri. Şurasında beyaz. Heh. Güzel oldu mu arkadaşlar? Böyle bir maske takıyorlardı yüzüne. Yüzlerine arkadaşlar. Ben bir de e, şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Maske bayağı güzel oldu bence. Ee, şimdi arkadaşlar elindeki bıçağı yapacağım. Ee, şurasından mı? Öbür tarafından bıçak yapacağım arkadaşlar. Da yok. Sağ eliyle tutuyordu arkadaşlar bıçağı. O zaman ee, şöyle yanlış oldu. Heh. Şöyle birazcık ileri gideyim. Heh. Şurası arkadaşlar, şunları kırıyorum. Ay. Heh. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle. Şöyle ortasından delik açacağım da üç olması lazım. Ha, şurasını da blok koyayım arkadaşlar, ya da önüne mi koysak arkadaşlar? Bakayım. Evet arkadaşlar, önüne koyalım. Evet. Şöyle arkadaşlar. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi bunun eline bıçak yapacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Da biraz daha mı büyük olsa? Ha, şöyle arkadaşlar. Ee, şöyle. Nasıl bir bıçak olsun? Oldu mu sence arkadaşlar? Balta gibi oldu. Nasıl bir bıçak yapsak acaba arkadaşlar? Bu da kötü oldu. Şöyle. Bu da balta oldu. Hmm, nasıl yapsak? Şurasından kıralım arkadaşlar. Heh. Oldu galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oldu. Bakın. Gördüğünüz gibi elinde bir tane bıçak var. Ama biraz daha aşağı mı yapsaydık? Yani bayağı bir yükseke oldu. Evet, ben biraz daha aşağı yapacağım arkadaşlar. Çünkü e, bayağı yüksekte kaldı. Şöyle arkadaşlar.
Şurada, şurasına kadar. Şöyle olsun arkadaşlar. Heh. Şurası, şuralarını kırayım arkadaşlar. Ee, şurasını da kır. Ben kolay olur diye düşünmüştüm arkadaşlar ama e, gördüğünüz gibi bayağı bir zor oldu benim için. Ee, siz bu videoyu bayağı az dakikalık izleyeceksiniz arkadaşlar ama ben bayağı bir yani çalışıyorum videoyu durdurduktan sonra. Evet arkadaşlar, şimdi bakayım. Şöyle. Çok nedense çok yukarıda oluyor arkadaşlar. Sizce neden bu çok yukarıda oluyor? Şöyle iki, iki tane daha. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Evet. Şuradan da şöyle. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz komik ya da güzel oyun varsa arkadaşlar yorumlara yazın, ben de oynarım arkadaşlar. Ee, ben şuralarını da kapatayım da belli olmasın. Heh. Güzel oldu arkadaşlar. Bakayım. Ee, şuradan da şöyle açıyorum arkadaşlar. Oha, ne kadar deldik. Bayağı delmişiz arkadaşlar. Birazcık aşağı inelim. M yoksa yukarı mı çıkalım arkadaşlar? Evet arkadaşlar, birazcık yukarı çıkartayım. Şöyle. Üç tane mi yapsak? Yok, iki oldu. Üç tane yapayım. Şöyle arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada ben eski arkadaşlar ee, benim ben adımı e, değiştirdim arkadaşlar. Eskiden Berke yazıyor, Steve yazıyordu arkadaşlar. Ama sonra Berke'ye çevirdim. Mehmet'in de Mehmet'in de Steve iki idi arkadaşlar. Sonra da Mehmet yaptık. Ee, videoyu umarım yani beğenirsiniz. Ee, size bur buraya kadar izlediyseniz iyi seyirler diliyorum. Videomu da söylemek aklıma gelmemiş. Ee, iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Umarım eğleneceğiniz bir video ol- olur. Ee, şöyle arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Güzel oldu arkadaşlar. Şöyle biraz daha gideceğim. Oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı güzel bir bıçak oldu. Ee, gördüğünüz gibi. Ee, bayağı güzel bir imposter yaptım arkadaşlar. Bayağı yoru, yoruldum. Yani benim için yorucuydu. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Heh, bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Ee, gördüğünüz gibi imposter yaptım. Yani katil Among Us arkadaşlar. Ee, bayağı güzel oldu. Bayağı eğlenceli de olmuştur umarım. Ee, neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri, bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız beni çok beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ee, sizi, sizleri çok çok seviyorum. Ee, umarım yani kendinize iyi bakın arkadaşlar. Maskesiz dışarı çıkmayın. Ee, sizleri çok çok seviyorum. Cansınız arkadaşlar. Ve bay bay.